Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu Instagram hesabımda çok sevdiğiniz ve çokça sorduğunuz çantamı çalışacağız. Birazdan tarifini anlatmaya geçeceğim ama tarifine geçmeden önce şu ön bilgilerimi vermek istiyorum. Çantamı yaparken kağıt ipi kullandım. Çile halinde aldım. Yumak haline getirdim. Herhangi bir yumuşatma işlemi uygulamadım arkadaşlar. Kağıt iplerde yumuşatma işlemi uygulanmasını doğru bulmuyorum ben. Gerek ipin formu olsun, gerek ipin rengi olsun bir değişiklik mutlaka oluyor. Hoşuma gitmiyor. Şöyle bakın, tığ numaram Tulip Mint 3,5 milim tığ kullandım arkadaşlar. Siz istediğiniz numarayı kullanabilirsiniz. Elinizin sıkılığına ya da gevşekliğine göre tığınızda 25 milim, 50 milim bir oynama yapabilirsiniz. Daha küçük veya daha büyüğünü kullanabilirsiniz. Bu çantayı herhangi bir makrome ipiyle de çalışabilirsiniz. Rafya iple de çalışabilirsiniz. Kağıt iple çalışmanız şart değil. Çantamın üzerindeki süslemeleri YouTube kanalıma daha önceden eklemiştim. Yaprak yapımı olsun, üzerindeki pomponlar olsun. Bunların yapımları, kordon yapımı ve taban yapımı YouTube kanalımda var. Bu çantamın taban yapımını ben şimdi bu videonun altına ekleyeceğim. Kordon, pompon ve yaprak yapımını da Hasır Butik YouTube kanalımda bakıp ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım şimdi tarifi yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çantamızın yapımına başlayalım. Tabanı daha önceki YouTube videolarımda çekip paylaşmıştım. Şimdi direkt bu yaptığım tabanın üzerine devam edeceğim. Bu videonun altına da o tabanı ekleyeceğim. Oradan tabanı izleyip yapıp buradan da çantamızın duvar kısmını yapabilirsiniz. Şimdi ben bu tabanımı yaptım, ütüledim arkadaşlar. Şöyle ters kısmını çevirip ütülüyorum. Ondan sonra duvar kısmına geçiyorum. Bakın şurada yürüttüğüm ipleri artık kestim. İp yürütmüyoruz. Buradan itibaren sık iğne ile devam ediyorum. Toplamda 3 ya da 4 sıra sık iğne gitmeyi düşünüyorum. Bakın burası benim ip yürüttüğüm tabanımın sırasıydı. Şimdi artık ip yürütmeden sık iğne yapıyorum. Tabanımın biraz toparlanmasını, çukurlaşmasını sağlayacağım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu şekilde sık iğnelerimi yaparak örmeye devam ediyorum. Şimdi 3-4 sıra kadar sık iğnemi yaptıktan sonra hemen örnek kurulumuna geçiyoruz.
Hemen şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu yaptığım taban 136 ilmeklik bir taban. Kenar ilmek sayısı 136. Modelimiz 4'ün katları olduğu için 136'da tam oturmuş olacak modelimiz. Toplamda 34 model oluyor sanırım. Metremi bulabilirsem bir de taban ölçülerimi vereyim size. Evet arkadaşlar, şimdi taban ölçülerimi de vereyim. Toplamda tam 34 motif arkadaşlar. Yani şu motifleri kuracağız ya, 34 tane motif oturuyor bu çantamızın kenarına. Bakın 35 santim boy, 13 santimde eni olmuş tabanımız. Sizin ördüğünüz ipin kalınlığına, inceliğine, elinizin inceliğine, yani sıkılığına, gevşekliğine göre tabanınızın ölçüleri değişebilir arkadaşlar. Dediğim gibi bir sıra daha fazla arttırırsanız motifiniz daha fazla olur, çantanız daha büyük olur. İplerimde yumuşatma yapmıyorum, kağıt ip kullanıyorum. Direkt çile halinde alıp sarıp çantamı yapıyorum arkadaşlar. Ben yumuşatma taraftarı değilim ama zorlanıyorsanız da deneyebilirsiniz. Bir sakıncası yok. Sadece şunu diyebilirim. İpin hasır formunu kaybedebilir yumuşadığı için. Bir de renginde hafif bir değişimler olabilir. Şimdi arkadaşlar ben bu kenarı örüyorum. Dediğim gibi 3-4 sıra sık iğne örüyorum. Daha sonra da örnek kurulumuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tabanımı bitirdim. Şurada size bahsettiğim sık iğnelerimi de ördüm. 4 sıra kadar tabanımın şöyle bakın çukurlaşmasını sağladım. Artık örnek kurulumuna geçiyorum. Sıra başıma geldim. Hemen örneğimizi nasıl kuruyoruz bunu anlatayım sizlere. Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle bir iki sık iğne daha yapayım. Şimdi örnek kurulumunda hanımlar öncelikle 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bunu bir trabzan kabul ediyoruz. Tığımın üzerine 2 kere ipimi aldım. Hemen yanındaki, bakın zincir çektim ya, bu zincirin yanındaki sık iğnemin tepesine batıp 3 seferde boşaltıyorum. Yine tığımın üzerine 2 kere aldım. Hemen bakın burada bir yandaki sık iğneme batıp yine 3 seferde boşaltıyorum. Bakın burada 3 tane trabzanım oldu benim. Hemen tığımı getirip şurada bakın bir öndeki sık iğne var ya, bunun tepe noktasına batıp arkadan ipimi çekip ilk motifimi oluşturuyorum. Bakın buradaki zincirim hiç belli bile değil. Zinciri oldu. Üzerine ip gelince motifimi oluşturmuş oldum.
Şimdi tekrardan tığımın üzerine iki kere doladım. Arada bir tane boşluk bırakıyorum. Hemen bu boşluğun yanındaki sık iğnenin tepesine batıp yine 3 seferde boşaltıyorum. Bir trabzan elde ediyorum. Tekrardan 2 tane doladım. 3 seferde boşalttım. Tekrardan 2 kere doladım. Bunu da 3 seferde boşaltıp bakın burada yine ben 3 tane trabzan elde ettim. Şu arada bıraktığımız boşluk var ya hanımlar, bir tane sık iğne bırakmıştık. Bunun tepesine batıp yine ipimi arkadan ön kısma doğru çekip ikinci motifimi oluşturdum. Şu biraz şu kaldırayım tripodumu. Çok yakın olmuş. Devam ediyoruz. Tığımın üzerine iki kere doladım. Arada bir boşluk bıraktım. Hemen yanındaki sık iğneye batıp 3 seferde boşalttım. Tığımın üzerine iki kere doladım. Bakın. Bu şekilde bu sırayı devam ediyoruz arkadaşlar. 3 tane trabzanımı yaptım. Aradaki boşluğa batıp ipimi arkadan getirdim ve böyle motiflerimi oluşturmaya başladım. Tekrar bir tane daha yapalım. Bir tane boşluk bırakıyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine trabzanlarımı yapıyorum. 3 seferde çekip uzun uzun direkler elde ediyoruz. Boş olan trabzana battım. Boş olan trabzanıma battım. Arkadan çektim öne doğru. Biraz şunu gevşek çekelim arkadaşlar. Çok sıkı yapıp bu trabzanları, alttaki trabzanları sıkıştırmayalım lütfen. Evet, alttaki trabzanları sıkıştırmayalım dedim. Çünkü böyle şu üstteki ipi biraz daha gevşek bırakırsanız örgümüz daha muntazam, daha güzel olur hanımlar. Son bir motif daha yapıyorum. Daha sonra ben bu sırayı bitireyim. Bir üst sıraya nasıl geçiyorum, bir üst sırayı nasıl örüyorum o kısmı göstereyim arkadaşlar. Tığımın üzerine iki kere doladım. Arada yine bir boşluk bırakıyorum. 3 seferde boşaltarak direklerimi elde ediyorum.
Bakın 3 tane trabzan elde ettim. Hemen boş bıraktığım ilmeğin üstüne batıp arkadan şöyle gevşekçe ipimi çektim. Bakın oldukça düzgün, güzel motifler elde ettik. Daha sonra bunları ütülediğimizde iç kısmında daha hoş oluyor. Bu arada tığım hakkında da bilgi vereyim arkadaşlar. Ben normalde 3 milim kullanıyordum. Bir süredir 3,5 milim kullanıyorum. Yani her ikisi de benim elime göre oluyor. Sizler de kendiniz karar verebilirsiniz. El sıkılığınıza ya da gevşekliğinize göre tığ seçimi yapabilirsiniz. 3,5 milim 3 milime göre biraz daha kalın oluyor. Bir de bu tulip mint tığlarla kağıt örüyorsanız tulip mint tığları mutlaka bir tane edinmenizi öneririm arkadaşlar. Şimdi ben bu sırayı bitireyim. Şurada sıra bitiminde üst sıraya nasıl geçiyoruz, burayı nasıl bağlantı yapıyoruz o kısmı anlatayım size. Şimdi arkadaşlar bakın bu sıramı bitirdim. Toplamda şu son yaptığımla birlikte 34 tane motifim oldu benim. Size verdiğim bu taban sayılarında tam 34 motif yerleşiyor. Çünkü bu örgümüz 4'ün katları, 3 tane bakın burada trabzan, bir tane de şu geriye aldığımız ipi batınca tam 4 tane ilmeğin üzerine kurmuş oluyoruz. 4'ün katları oluyor. Şimdi son motifimi yapıyorum. Bir üst sıraya geçeceğim. Daha sonra da sık iğneli sıramıza geçeceğiz. Bakın son motifimi yaptım. Şurada arkadaşlar zincirim var ya, benim ilk etapta yaptığım 3 tane zincir. Bu zincirin tepesine batıp şöyle 3. zincirin tepesine batıp 3 zincir çekmiştik ya, ilmek kaydırma ile ben bağlantımı kurdum. Hemen bir yanına sık iğnemi yaptım. Bakın trabzanımı yapmaya şuradan başlayacağım. Şu ipim var ya, ipimin tepesine de benim trabzan denk gelecek. Tığımın üzerine öncelikle 3 tane bir zincirimi çekeyim tekrardan. Bu bizim ilk trabzanımızda arkadaşlar. Bakın buradaki zincirimin tepe noktasına, tam aynı tepeye değil de bir yanına zincirimi yaptım. Biraz sonra anlayacaksınız ne demek istediğimi. Hemen yanına trabzanımı yaptım. Bakın 3. trabzanım şuradaki ipimiz vardı ya arkadaşlar, ipin tepesine denk gelecek. Üçüncü trabzanımı da yani bir ilmek yana kaydırarak kuruyoruz yeni sıradaki motifimizi. Bakın buraya gelip Boş kalan kısma da, boş bıraktığımız kısma da ipimizi yaptık. Bu arkadan aldığımız ipi yapıyoruz. Şimdi yine tığımın tepesine doladım. Bakın burası benim trabzanımın tepe noktası değil mi arkadaşlar? Alt sırada bir tane boşluk bırakıyorduk. Biz burada yine aynı boşluğu bırakacağız. Bunu da yaparken şu trabzanın tepe noktasını boş bırakıyoruz. Bir yanına batıp trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Hanımlar, ikinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı ipimin üst kısmına yaptım. Bakın buradaki trabzanın tepesine de bu arkadan aldığımız ip denk gelmiş olacak. Böyle olunca gayet düzenli bir motif kurulumu oluyor. İkinci sıraya geçişimizdeki size anlatmam gereken püf noktası da bu arkadaşlar. Bakın. Hep ilk trabzanımızın tepe noktasına arkadan aldığımız ip, buradaki trabzanımızın tepe noktasını her defasında boş bırakıyorum. Bir kenara batıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncüyü yaptım. Ve boş bıraktığım trabzanımın tepe noktasına batıp ipimi arkadan çektim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde ikinci sırama devam ediyorum. Oldukça güzel, böyle aralıkları belli olan motiflerim oluşmaya başladı. Şimdi bu sırayı bitireyim. Şuraya gelip zincir sık iğne ile devam edeceğiz. Sık iğneleri nasıl yapıyorum onu anlatayım size. Evet arkadaşlar, ikinci sıramı da bitirdim. Bakın sıra sonuma geldim. Artık burada bu sırayı da yaptıktan sonra sık iğnelerimizi yapacağız. Son trabzanımı yaptım. İpimi arkadan getirdim. Bakın yine burada bizim zincirimiz var diye 3 tane zincir çekmiştik. Bu zincirin tepe noktasına batıp ilmek kaydırmamı yaparak birleştirme işlemimi yapıyorum. Bakın şuradan da yapabilirsiniz. Benim tığımın ucu biraz kalın geliyor. Bir dakika. Bir ince tığımla. Şu an çekimlerde hani normalde yaparım da çekimlerde uzun sürmesin diye. Bakın şu zincirimin tepe noktasına battım, gördünüz mü? Buradan ilmek kaydırmamı yaparak birleştirme işlemimi yaptım arkadaşlar. Hemen yanındaki trabzanın tepe noktasına normal tığıma geçeyim.
Böyle sık iğnelerimi yaparak devam ediyorum. Bakın. Her trabzanın tepe boşluğuna bir sık iğne. Bakın buradaki ipimin tepe, arkadan aldım ipimin tepe boşluğuna da sık iğnelerimi yaparak çantamın artık sık iğne bölmesine geçiyorum. Burada toplamda 4 sıra sık iğne yapacağım. Spiral bir şekilde dolanacağız arkadaşlar. Bir üst sıraya geçişte işte zincir çek, bir üst sıraya geç. Bu şekilde işlemler yapmayacağız. Bakın. Bu şekilde hanımlar, buraya geldiğimde de aynen bu şekilde spiral bir şekilde sık iğnelerimi devam edeceğim. Toplamda tam 4 sıra sık iğne yapacağım. İsterseniz 5 de yapabilirsiniz. 4 de yapabilirsiniz. İpinizin kalınlığına veya inceliğine göre bu sık iğne sayısını değiştirebilirsiniz. Eğer ipiniz çok ince ise 5 ya da 6 sırada sık iğne yapabilirsiniz. Şimdi ben bu sıradaki sık iğnelerimi de yapayım arkadaşlar. 4 sıra sık iğnemi yapayım. Daha sonra tekrardan bir motif kurulumunu göstereyim. Ondan sonra zaten çantanın tarifinin yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi bu sıralarımı bitireyim, tekrar buluşalım. Şimdi arkadaşlar bakın bu motiflerimi yaptım. Üzerine 4 sıra sık iğnemi yaptım. Artık yeni bir motife geçiyorum. Tekrardan ikinci sırada bir motif kurulumunu anlatayım size. Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Çok da videomu uzatmak istemiyorum. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4 sıra burada sık iğnem var. 1, 2, 1, 2, 3, 4 sırada burada. Bakın şurada zaten zincirli olan kısım benim başlangıç noktam. Dilerseniz buraya bir işaret iğnesi de takabilirsiniz karıştırmamak adına. Şimdi yeni motifimi kurmaya geçiyorum. Bakın arkadaşlar şimdi 1, 2, 3, 4. zincirimi yaptım. Sık iğnemi pardon. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Görüyorsunuz değil mi? 5 tane sık iğne yapmış oldum buraya. Çünkü şu zincirimi bir şu taraftan başlayacağım ki motiflerim üst üste düşsün. Bir tane yan kısımda. Yani benim buraya getirip şu battığım şey zincirin tepesine denk gelmesi gerekiyor. Zincirin tepe noktasına denk gelmesi gerekiyor. Bu sebepten ben hemen bir sıra yandan başlamış oldum. Pardon, hemen 3 tane zincirimi çektim. Bakın buradaki zincirim arkadaşlar bunun üstüne denk gelmesi gerekiyor.
İki tane ipimin üzerine doladım. 3 seferde boşaltıyorum. Umarım düzgün telaffuz edip düzgün anlatabilmişimdir. Bakın şimdi hanımlar. Üçüncü sık iğnem şuradaki arkadan aldığımız ip var ya, bunun altına denk gelmesi lazım tam. Motiflerimizin üst üste denk gelebilmesi için yapıyoruz bunu. Burada artık yine hanımlar bakın, arka kısımda boş olan sık iğnemin tepe noktasına battım. Birinci motifimi yaptım. Hemen bir boşluk bırakıyorum. Yandaki sık iğneme batıyorum. Bakın hanımlar. Şöyle baktığımızda ikincidir ilk sık iğne, ilk trabzanım, burada yaptığım ilk trabzanım alttaki trabzanımın ikinci trabzanımın üstüne denk geliyor. Hemen ikinci trabzanımı yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Tekrar şurada göstereyim. Bakın. Buradaki birinci trabzanım ikinci trabzanın üzerine denk geldi. İkinci trabzanım üçüncü trabzanımın üzerine denk geliyor ve son trabzanım da şu arkadan aldığımız ip var ya, onun dengine düşüyor. Böyle yaparsanız motifleriniz düzenli bir şekilde üst üste görünecektir arkadaşlar. Hemen birazcık daha devam edeyim. Bir motif daha yapalım. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Umarım kafanız karışmaz. Bakın şimdi. Şöyle tuttuğumuzda hanımlar, size anlatmak istediğim şu olay, bakın. Şuradaki bitiş kısmı var ya hani ipim. Bakın şöyle baktığımızda tam 3. trabzanımın altına denk geliyor ve bakın örneklerim alt alta, yani böyle düzenli bir şekilde düşmüş oluyor arkadaşlar. Biri şu tarafta, biri bu tarafta olmamış oluyor. İkinci sıranın kurulumunu da bu şekilde yapıyoruz. Bilen arkadaşlarım zaten bu kısmı kaydırsınlar arkadaşlar. Hızlı geçsinler. Ben bilmeyenler için bu detayı da vermek istedim. Çünkü ben bu detayları vermediğimde mutlaka YouTube'da bir yorum geliyor, soranlar oluyor ve inanın çalışma hayatım çok yoğun olduğu için, zaten Instagram sayfamda çok yoğun olduğu için YouTube'daki yorumlara da böyle anlatımlarda dönemiyorum. Zaten yazılı anlatım asla yapamıyorum ben. Bu şekilde hanımlar bakın gayet güzel oldu. Şimdi ben Hanımlar, bu motiften mesela şurayı bir motif sayıyoruz ya. Toplamda 4 tane yapacağım. Şimdi bunun üzerine bir motif daha gidiyorum. Ne yaptık? 2 motif yapmış olduk. Yani bunu bir motif sayalım. 2 tane yaptığımız iki sırayı bir motif sayalım. Bundan toplamda 4 tane yapıyorum arkadaşlar. Bir sıra buraya, bir sıra buraya. Yine sık iğne gideceğim. Bir sıra daha bu motiften sık iğne gideceğim. Bir sıra daha bu motiften, en son sık iğne ile bitireceğim. Yani şurayı saymazsak toplamda 4 sıra motif, 4 sırada sık iğnemiz olmuş oluyor arkadaşlar. Zaten bittiğinde de sizlere gösteririm. Son sırayı da istediğiniz şekilde bitirebilirsiniz hanımlar. Nasıl istiyorsanız, nasıl bir tığlama tekniği istiyorsanız bu size kalmış bir şey. Çantamın eni bu ölçülerde yaptığınızda en 40 santim oluyor, boy 30 santim oluyor arkadaşlar. Süslemelerine ben yaprak takıyorum, top top takıyorum ya da püskül takıyorum. Bunların yapımını zaten YouTube kanalıma yükledim. Kordon olarak hapishane işi kordon kullanıyorum. İstediğiniz şekil kordon yapabilirsiniz. Kordon olarak kordon dikimini de yapımını da zaten daha önce YouTube kanalıma bu çantalarda kullandığım kordonların yapımını nasıl montelediğimi ayrı bir videolar halinde çekip paylaşmıştım. Onlara bakarak yararlanabilirsiniz. Şimdi ben çantamı bitireyim arkadaşlar. Daha sonra bitirdikten sonra dilerseniz sizlere hem kendi kullandığım tığlama tekniğini göstereyim hem de son kez ölçü vereyim. Bu tarifi de burada bitirelim. Evet hanımlar, şimdi çantamı bitirdim ben. Artık son tığlama aşamasına geldim. Tığlamayı da göstereyim. Videomuza son verelim. Bakın şurada bitmiş hali var çantamın. Hemen bir metre getirip ölçmek istiyorum hanımlar. Bu çantaların santimleri değişebilir arkadaşlar. 2-3 santim sizin yaptıklarınız benimkinden farklı olabilir. Çünkü kağıt iplerin standardı yok. Kimi kalın kimi ince çıkıyor. Bakın. Bu çantam tam 40 santim arkadaşlar. Boyu da şuraya kadar, tabanı almıyoruz. Şöyle 29-30 santim kadar da boyu oluyor bu çantaların. Şu şekilde hapishane işi kordon kullanıyorum. Bunların dikimini, bu kordonun yapımını zaten daha önceden YouTube kanalıma çekip paylaşmıştım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi ben tığlama işini de çekip artık bu videoyu burada bitireceğim çekimleri. Şimdi bakın hanımlar, şurası bizim sıramızın Zinciri görüyorsunuz değil mi? İlk zincir çekip motife başlıyorduk ya. Burası bizim sıramızın bitiş ve başlangıç noktası. Buradan itibaren tığlama yapıyoruz. Ben şurada 6 sıra yaptım. Buradaki şeyi biraz daha uzun olsun istedim çantam. Yani 30 santime denkleştirmek için. Şimdi hanımlar, bu arada istediğiniz tığlamayı da yapabilirsiniz. Ben sadece kendi uyguladığım tığlamayı göstermek istiyorum sizlere. Yarım yamalak bir çekim olmasın istedim. Şöyle bakın, serbest bırakıyorum birazcık ilmeğimi. Bir tane ilmek atlıyorum. Yanındaki ilmeğe batıp hiç ipimi koparmadım. Şöyle arka taraftan çekip bir ilmek atıyorum. Yine böyle arkadaşlar serbest bırakıyorum. Bir ilmek atlıyorum. Yanındakine batıp ilmeğimi çekiyorum. Bakın her zaman şuradaki ilmeğim serbest oluyor. Bir tane ilmek atlıyorum. Hemen buna batıyorum. Arkadan ipimi alıp ön tarafa doğru çekip bir ilmek atıyorum. Benim bütün çantalarımda kullandığım işlem bu arkadaşlar. Hep bu tığlamayı kullanırım. Ama çok farklı böyle çıtırık çıtırık pimpirik pimpirik tığlama işlemleri de var. Siz dilediğiniz tığlamayı yapabilirsiniz ya da isterseniz arkadaşlar ilmek kaydırma yaparak düz bir şekilde bitmesini de sağlayabilirsiniz. Şimdi ben buradaki tığlamamı bitireyim. Sıra sonunda birleştirmeyi de göstereyim. Artık çekimlerimize son verelim. Evet hanımlar, son bitişe geldim. Artık çantamı burada noktalıyorum. Bakın şurası bizim başlangıç noktamız diye burada ilmeğimizi ucunu böyle serbest bırakıyoruz. Şu başlangıç noktanın dip kısmından arka tarafa çekip bir tane de zincir atıp arkadan sıkılayıp bitiriyoruz. Şu an benim makasım yanımda olmadığı için daha sonra keseceğim. Bakın hanımlar, böyle güzel, hoş bir çanta oldu. Oldukça da geniş oluyor. Çok böyle içi geniş, işlevsel, kullanışlı bir çanta oluyor. İster plajda kullan, ister günlük hayatta kullan. Şöyle hapishane işi kordon ördüm. İç kısmından dikiyorum. Bunu nasıl diktiğimi de daha önce YouTube kanalımda çekip paylaşmıştım. Ayrıca bir video olarak her hani şeye videonun içerisine bunu koymak istemedim. Ayrı bir video olsun istedim. Çünkü çok soruluyor Instagram hesabımda. Burada çekimimin sonuna geldim arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım verimli güzel bir video olmuştur. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Lütfen Instagram'dan Hasır Butik hesabımı takip almayı unutmayın. Burada da zil sesini açarsanız benden gelen videolardan haberdar olursunuz. Direkt telefonunuza bildirim gelir. Hasır Butik yeni bir video yayınladı diye. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.